Papatya. Papatya çok güzel bir çiçektir. Ben de lilyumları çok severim. Belki yemekten sonra sana çizmeye çalışırım, olur mu? Hadi gel, yemek vakti. Gel, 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 gel. Yaklaşalım. Hı. Ver bakalım tabağı. Mis gibi koktu. Yoğurt da ister misin? Bak bu çok güzel olur yoğurtla. Hı? Beğendin mi? Afiyet olsun. Birileri yoğurtlu ıspanağı çok sevdi anlaşılan. Hı? <laughs> Öyle mi? Afiyet olsun. Güneş, annen de güzel yemek yapar mıydı? Özür dilerim güzelim. Öyle söylemek istemedim. Güneş! Ne yapıyorum ben ya?
Senin için süt getirdim yatmadan önce içersin diye. Bak burada birkaç tane de kurabiye var. Kurabiyelerden yiyelim mi? Güneş, ben çok özür dilerim. Gerçekten öyle söylemek istemedim. Ben merak ediyorum seni tanımak için. Ya da kendim için bilmiyorum. Bütün bu olanlar senin için olduğu kadar benim için de yeni. Ben de bazen ne yapacağımı bilmiyorum ki. Seni üzdüysem, korkuttuysam çok özür dilerim güzelim. İyi geceler. Bir yemeğin çok güzel olduğunu anlatmak için böyle yaparız biz. Çok güzel olmuş.
Çatlak patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek. Çek dostum çek, elini yoldan çek. Çek, ay taşım.
Hadi pizzalarımız geldi. Soğutmadan yiyelim, sonra da çalışmaya başlayalım.
O zaman ben tabakları getiriyorum.
Pizza sever misin? Bütün çocuklar pizzayı sever. Eğer pizza sevmezsen ve yemezsen işte bu sefer gerçekten parmaklarını yemek zorunda kalabilirsin. İyi ve mutlu ol istiyorum. Seni üzecek, mutsuz edecek bir şey isteyerek yapmam. Sen benim için çok önemlisin. Güzelim benim.
Tabaklar gel.
Oh. Hadi soğutmadan yiyelim. Gel bakalım. Ver Fırat ablası.
Ay belim koptu. Bu nasıl bir iş bilmezliktir ya?
Sistemleri yoktu ondan. Yavaş yavaş kuracağız işte.
Seni işe almakla en doğru şeyi yapmışlar biliyor musun?
Hı.
İnşallah o sarı çıyan da senin kıymetini bilir de. Neyse.
Güzelim. Bitirdin mi sütünü? O zaman artık uyuyabiliriz. Yatmak ister misin? Hadi ama.
Bana da bir iyi geceler öpücüğü verir misin? <laughs> İyi geceler canım.
Aa, Güneş? Güneş ne yapıyorsun? Güzelim niye attın onu? Tamam. Bakmayacağım. Almayacağım onu oradan. Merak etme. Sen attın onu, o orada artık. Sakin. Korkma, yanındayım ben senin. Gel, sakin.
Güneş. Güzelim, şimdi yatıp uyuyalım. Yarın arkadaşlarınla oynayabilmen için uyuman lazım. Yoksa yorgun düşersin. Tamam mı?
Güneşciğim, bu gece seni ben yatırabilir miyim canım? Hadi gel. Hadi. Hadi bakalım. Dişlerini fırçala önce. Elif ne oluyor? Ne var o fotoğrafta?
Fulya, o kadın burada. Güneş'in annesi bu kadınlardan biri. Etkinliğe gelenlerin bir listesi vardı ama bulamıyorum. Eğer onu bulursak fotoğraftaki kişileri de bulabiliriz.
Sonra ne olacak?
Laptopum da vardı. Dur bir dakika. Şirkette unuttum.
Ya hadi diyelim kadınların kim olduklarını bulduk. Karşılarına geçip kocamla ilişkiniz oldu mu diye mi soracaksın Elif?
Evet soracağım Fulya. Daha bir sürü şey soracağım. Hayatıma her nasıl devam edeceksen bu cevaplara ihtiyacım var benim. Yoksa bir yanım hep eksik kalacak.
İşte güneşimiz uyanmış. Günaydın canım.
Güzelim. Günaydın. Güzel uyudun mu? O zaman yüzümüzü yıkayalım çünkü seni nefis bir kahvaltı bekliyor. Karnın acıkmış bakıyorum da. Hadi. Hadi bakalım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.